Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car King oynuyoruz. Yani araba oyunu. Çöl seç. Çöl çöl.
Otoyol seçiyoruz arkadaşlar.
Bir dahaki sefere çöl seçelim. Çöl çünkü daha heyecanlı olur. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar size bu arada ben bir arabamı göstereyim. Yeni aldım arabam.
Porsche mi nedirse Porsche'ye benziyor biraz.
Arabamı satmak istemiyorum. Arabamın sesini duyuyorsunuz zaten. El frenini mi çektik?
Hava atmasana lan.
El freni mi çektik? Ne yaptık?
<laughs> Araba kullanmasını bilmiyor.
Gitmiyor.
<laughs> El frenini çektim.
Hı.
Arkadaşlar bu arada 100.000 abone olunca arkadaşımın yüzünü ve kardeşimin yüzünü gösterecektim. O yüzden hemen kanalımı 100.000 abone yapın. Ben çok merak ediyorum, zaten görüyorum. Ama böyle deseler kesin abone olurdum.
Bak arkadaşlar bir kişi beyaz.
Hepsine abone oldum mesela. Arkadaşlar küçük bir alana girdik. Ne uzun bir yolumuz varsa park etmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar bu görev değil bu arada.
Nasıl görev değil mi?
Görev yapmıyorum şu an ben. Arabanın yeni gitti.
Ne yapıyorsun? Yarış mı?
Yo.
Ne?
Öylesine gidiyorum işte. Otoyoldayım.
Para kazanamıyor mu yani? Ya niye para kazanmıyor? Yeni araba alırdık. Bugatti alırdık, Lamborghini alırdık, Ferrari alırdık.
Yarış mı yapsak arkadaşlar?
Bence yapalım.
Tamam. Nasıl gideceğiz? Hı. Başla. Dur arkadaşlar sürücümüzü bir düzeltelim ya, değil mi?
Sürücümüz de çok kötü.
Bugün oldu mu?
Yok bence kötü ya. O güzeldi. O üstteki güzeldi la. Güzel bence. Yüz pozisyonunda bu arada.
Paramız nasıl yok?
Paramız sıfır.
Paramız şu anda sıfır.
Nasıl? Ha. Tamam.
Onlar dolar. Arkadaşlar yarış yapalım mı?
Garajdan araba güncellemesinde
Yarış yapılıyor mu peki bu oyunda?
motor gücü. Bu 100.000 alıyoruz. 11 15.000'e şunu satın aldık.
Aysma peki bu oyunda yarış var mı?
Var diyorum.
Arkadaşlar yarış varsa yarış yapacağız.
Seviyeler buradan bayağı bir seviye atlamışız. Sıra bunda kalmışız. Bunu yapalım. Çünkü görev yaparak biz şey kazanıyoruz. Of, nereden gideceğim? Ya.
Arabamız da çok yavaş. Niye biz diğer arabayı almadık?
Hayır. Bu görevin arabası. <gasps> Onur. Nereden iniyoruz? Çok kötü bir yerden indik.
Oha. Düşünsene şuradan düşüyormuşuz.
O kadar da salak değil.
Araba parçalanır.
Hadi park et Aysma. Yes.
Park ettik.
Hadi bakalım. Devam edelim.
Arkadaşlar bu oyunda ne kadar zor bir oyunsa. Ama biz zor olmasına rağmen yapıyoruz. Çünkü biz zorların kralıyız. Değil mi? Şöyle sonraki seviyeye geçtik. Diğer seviyelere tıklasana.
Nereye gideceğim bilmiyorum ki hiç.
Arkadaşlar çarptık ya.
Şu an çok kötü bir durumdayım. Hayır, bir de arabalar geçiyor.
Arkadaşlar şu anda çok zorlayıcı bir seviyedeyiz. Ama bize zorlayıcı seviye fark eder mi? Fark eder mi?
Fark etmez.
Ben bana durmuyorum.
Fark etme. Aa!
Allah. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar yer değiştirdik.
Asma, otobüsü kan.
O yüzden biraz uzun sürdü.
Dur sürüyorsun Asma.
Benim ayı kardeşim geldi.
Nereye park edeceğim ki Asma?
Arkadaşlar bir dakika bekleyin lütfen. Benim bir işim var.
Acaba nereye park edeceğim?
Onu hallettikten sonra geri döneceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yandık ya.
Tur çok şey.
Masuma o telefonu
Çok zor.
Ha.
nasıl gideceğim ki?
Bir de ben deneyeyim mi? Niye?
Raftan gidersin Asma.
Baksana araba bana çarpacaktı.
Çarpacak mıydın?
Arkadaşlar bu arada hafta içleri video gelebilir artık. Nadirce belki. Belki ama salı günü kesinlikle gelmeyecek. Çünkü salı günü hastaneye gideceğiz. Annem biraz hasta da.
Ondan sonra o telefon araba nasıl? Çok araba gidiyor. Dostuymuş.
Yeni araba alalım mı?
Ne?
Paramız bir olsun.
Yine paramız yok.
Ne kadar var?
Paramız da yokmuş abi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Sen ben konuşabilirim.
Ama bunun içinden çok zor.
Arkadaşlar çarptık ya. Sen de dışına çık.
Çıkılmıyor.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
He tamam.
Ben sana demiştim.
Şöyle yap. Motor çalıştırma.
Çalıştırsana motoru.
Osman motoru çalıştırsana.
Anahtar. Aa, inebiliyor musun? Bir insene karakterimizi görek.
Tamam göreceğiz öyle.
Osman oraya park etsene.
Ben size karakterimizi göstereceğiz şimdi.
Bu daha güzel. Oraya park et Osman.
Görmüşsünüzdür zaten.
Osman oraya park edebilirsin.
Kıyafet yerine girdik mi hiç bilmiyorum ama.
Hayır çarptın Osman.
Esma insene bir.
O taraftan bizi bastın ki.
Esma bir durdur.
İnilmiyor.
Durdurursan iniliyor.
İnemiyor mu?
Durdur arabayı. İn şimdi.
İndi mi?
Arkadaşlar bakın karakterimiz şimdilik bu.
Hareketliydim.
Yürüyebiliyor musun?
Hareketliydi Asma.
Evet.
Arabayı bir bıraksana git.
Aa, gidemem.
Ama Asma arabayı 4 lira araba. Araba 4.
Nasıl bineceğiz?
Nasıl biniliyor lan? Gülen yüze mi tıklıyorsun?
Ama Asma nasıl arabaya bineceksin ki?
Şöyle bindik. Yolumuza devam ediyoruz. Ambulansın yanından geçtik.
Arkadaşlar yorumlara lütfen hangi oyunu istediğinizi yazın. Biz de en çok çıkan oyunu yazacağız. Belki biriniz yorumlara bir oyun yazar. Size yorumlara bakayım dersiniz. O oyunu görürsünüz, beğenirsiniz. Onun aynısını yapar herkes ve o videoyu çekebiliriz yani.
Arkadaşlar hiç aynısını yazmanıza gerek yok. Onun yerine o yorumu beğenirseniz biz beğenilere bakacağız. Yazımlarına bakmayacağız. Yazımlarına bakacağız ama en çok hangisi beğeni alırsa onu oynayacağız biz arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir şey oldu da.
Abi sesli olsana. Sesli.
Niye?
Sesli olsana.
Benim ufak kardeşim işte arkadaşlar.
Aa!
Ne oldu?
Anne var mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar burayı arabayı park edersek videomuzun sonuna geleceğiz çok şükür. Ama bir türlü park olmuyor ki.
Osman nasıl park edeceğim ki buraya?
Arkadaşlar park ediyor muyuz? Park ediyor muyuz?
Evet abi.
Evet, park edelim, park edelim.
Osman o tarafa park edeceğim bak.
Hadi git git.
O tarafa.
Hadi park edelim, park edelim.
Biliyor musun? Öyle o tarafa, o tarafa, öyle o tarafa park ediyorsun. Biliyor musun?
Ersen bir sus.
Hayır, buraya park etme Asma.
Arkadaşlar video çok uzun oldu. Yavaş yavaş o zaman videomuzun sonuna gelelim.
Hayır, gelmeyelim. Bir devam edeceğiz. Arkadaşlar uzun süre çekmeliyiz bence.
Ama Asma çöpçüden nasıl değil? Biliyor musun Asma arkadaşlar?
Arkadaşlar biz burayı size sonraki videomuzda çekeceğiz burayı. O yüzden görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve yorumlara istediğiniz oyunu yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar son kez size arabamı göstereyim.
Kaç kere gösterdim? Ve görüşürüz.
Görüşürüz.